Türkiye'de ay yüzeyini andıran bir bölgenin olduğunu biliyor muydun? Ay yüzeyindeki kraterlere benzer çukurlardan oluşan bu alan Obruk Platosu. Obruk Platosu ülkemizde Konya, Karaman ve Aksaray illeri arasında bulunuyor. Haritada bu platonun herhangi bir yerini yakınlaştırdığınızda mutlaka bir veya birkaç tane obruğa denk gelirsiniz. Özellikle son yıllarda bu obrukların sayısı giderek artmaktadır. Peki ama bu obruklar nasıl oluştu? Kalker, jips, dolomit, kaya tuzu gibi karstik arazilerin yeraltı suları tarafından eritilmesi sonucunda mağara dediğimiz yeryüzü şekilleri oluşuyor. Bu obruk oluşumunun ilk aşamasıdır. Daha sonra bu mağaraların üst kısımlarının, tavan kısımlarının zayıflaması ve çökmesiyle birlikte obruk dediğimiz karstik yeryüzü şekilleri meydana geliyor. AFAD verilerine göre sadece Konya'da 655 tane obruk bulunmaktadır. Obruk oluşumunda insan etkisini göz ardı etmemek gerekir. Son yıllarda özellikle söz konusu bölgede mısır gibi su ihtiyacı fazla olan tarım ürünlerin yetiştirilmesi ve bu tarım ürünlerinin su ihtiyacını karşılamak için de yeraltı sularının kullanılması obruk oluşumunu da hızlandırmıştır. Aslında doğa bize bir mesaj vermeye çalışıyor ve bir şeylerin yolunda gitmediğini anlatmaya çalışıyor.